Cümleten selamünaleyküm. Bugün on iki Haziran iki bin yirmi beş. Geçen domates attık. Yetiştiremedik. Bugün de kavun açacağız inşallah. Kavun ve karpuzlara. Buraya taralla açacağız artık. Bir yüz litre su yaptım. Şimdi maşallah karpuzlarımızın, kavunlarımızın gelişmesi güzel. Biraz kavunlarda sıkıntı olmuştu. Ama o trips, tripsten bir zararlamış. Trips ilacını atınca düzeldi. Güzel kol atıyorlar. İnşallah. Bakalım. Allah'ın izniyle ilk mahsulümüz şöyle bereketli olur inşallah. Karpuzumuz, karpuzlarımız oluşmaya başlamış. Şöyle şunları şöyle atayım. İlk karpuzumuzu gördük. Hayırlısından. Kavunlarımızın da maşallah genel olarak neşesi güzel. Bu torflu olan yer. Bir de buraya toprak altı ilk attığımdan burası toprak altı güzel olduğundan etkisi böyle belli. Şu mesela üç sırayı ben çektim. Şunu da ben çektim toprak altılı. Dördüncü sıra belli gelişmesinden. Şöyle toprak altı yoktu, onda kalmadı da. İlle fark ediyor yani. Genel olarak durum böyle. Şu üst tarafta çok sert olduğundan biraz zor gelişiyor tam şu bölümden sonrası. Ama Allah'a şükür genel durumumuz güzel. Domatesler, kavunlar. Darımız da bakalım ot niyetine biçilecek. Boyumuzu geçti. Genel olarak durum bu şekilde. Kanalımızı takipte kalın. İlerleyen aşamalarda görüşmek üzere. Allah'a Allah'a emanet olun.